Oh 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 oh. Zamansızlık ilk başta sandım hep bir kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek için. Üzmek istemem inan seni. Ama kaybettim, ısrarla saklasam da gerçeği. Her temasında mesafeli mesafeli. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumdan eder soğukluğun yanın kabullenir. Bakarsan gözlerime dikkat düşme en derine. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızdık ilk başta sandım hep bir kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Koşsun başkasını bulursun, kafana takma. Dın çık çık dın tırın. Dın çık çık.